Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda TikTok'taki jeton hilesini göstereceğim arkadaşlar. Sandık hilesini hemen uygulamamızı açalım. Auto Clicker arkadaşlar uygulamamızın adı. Uygulamaya giriyoruz. Tek hedef modu yazıyor arkadaşlar. Etkinleştir diyoruz. Etkinleştir. Şu an TikTok'a giriyoruz arkadaşlar. Bakın bir hazine kutusu var. Bu noktayı arkadaşlar bunu tam buraya getiriyoruz bunun üstüne arkadaşlar. Ondan sonra şu tuşa bastıktan sonra arkadaşlar bu sürekli tık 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 bunun üstüne basıyor arkadaşlar. E, bu şekilde daha hızlı hediye elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer bu olmazsa bu, bu yüzde doksan etkilidir arkadaşlar. Eğer bu olmazsa arkadaşlar e, sağ üst köşede profile giriyoruz arkadaşlar. Bakın sağ üst köşede aşağı doğru indik mi burada e, alan açın yazıyor arkadaşlar. Alan açında bak ön bellek yazıyor. Bu ön belleği temizleyin arkadaşlar. Ve bunu tekrar yapın. Kesin olarak kazanırsınız arkadaşlar jetonu. Mesela ben göstereyim size arkadaşlar bakiyemi. Ben böyle yaparak e, tam iki üç gün içinde arkadaşlar on yedi T L altın bakiyem oldu. Bunu e, kendim parayla yüklemedim. Onu da göstereyim arkadaşlar. Bakın e, burada arkadaşlar canlı yayın, canlı yayın, canlı yayın hediyeleri diyor sıfır dolar. Yani bu hediyeyi canlı yayından yüklemedim arkadaşlar. E, bu son olarak da şunu diyeceğim arkadaşlar. Eğer beğendiğiniz bir TikToker varsa ve onun videolarını beğenip ona destek olmak istiyorsanız arkadaşlar parmağınızla sürekli tık tık basmaya gerek yok arkadaşlar. Bakın şu anda noktayı yukarı getirdim. Bakın şu anda arkadaşlar kendi kendine ben basmadan parmağımla beğenme yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde e, sevdiğiniz TikToker'lara da destek olursunuz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Bakın şu anda beğeni gönderiyor. Durduralım. yüz on dört beğeni bile gönderdik arkadaşlar hiç tıklamadan. Arkadaşlar videom bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomu da beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.